Da bir arkadaş istemiş. Onunla paylaşırız. Phaeton est filius Phoebi. Yani Phoebus'un oğludur diyor. Burada dikkat edin. Verbum copulativum'da bir kaideden bahsetmiştim. Demiştim ki Phaeton filius. İkisi de aynı halde olmak zorunda. Dolayısıyla Phaeton oğludur. Kimin oğludur? Phoebus'un oğludur. Phoebus, güneş tanrısı Apollo'nun diğer adıdır arkadaşlar. Phoebus. Zaten yan tarafta da yazıyor. İkinci çekimden sonu usla biten maskulinum bir isim gibi düşünün. Phoebus'un oğludur. Sonra Amicus Phaetontis de fama divinae originis dubitat diyor. Şimdi böyle baktığımızda buradaki yüklemimiz nedir? Dubitat. Dubitat, dubito, dubitare fiili şüphe etmek, kuşkulanmak anlamında. Kuşkulanmak.
Tamam.
Evet. Kuşkulanır. Kim kuşkulanır? Amicus Phaetontis. Phaeton'un arkadaşı. Bu Phaeton Yunanca'dan Latince'ye geçmiş bir isim. Üçüncü çekimden bir isim gibi. Son isle bitiyor bakın genitivus singularis'i. Phaeton'un arkadaşı kuşkulanır diyor. <coughs> Neden kuşkulanıyorsa onu D artı ablativus'la veriyoruz arkadaşlar. Bir şeyden kuşkulanmak. De fama divinae originis. De fama divinae originis. Originis, origo, originis. E, üçüncü çekimden bir isim. Origo, originis femininumdur. Kök, köken, soy, meşrep gibi. Divinae originis, tanrısal kökenin şöhretinden de fama divinae originis. Burada D artı ablativus.
İlahi galiba. Hı.
Evet, ilahi kökenden, tanrısal, daha doğrusu ilahi kökenin, tanrısal kökenin şöhretinden şüpheleniyor. Kim? Phaeton'un arkadaşı. <clears throat> Burada ablativus halde olan kelimemiz fama'dır. D artı ablativus üzerine, hakkında anlamındaydı. Ondan sonra şöyle alalım. Yeşil işaretleyelim. Ve iki nokta üst üste ve tırnak var. Non est filius Dei, non habes dona deorum, non vera est tua fabula diyor.
Bakın non, non, non. Üç tane olumsuz cümlemiz var. Ve bir yüklemle birlikte bakın non es, non habes, yine non est. Birinci cümleye bakarsak sum est. Şöyle yazalım. Sum es est. Sumus estis sunt'tu bizim olmak fiilinin praesens çekimi indicativus kipinde. Bakın burada es kullanılmış. Sen non es değilsin. Eğer non olmasa öylesin olurdu. Yani filius Dei, Tanrı'nın oğlusun olurdu. Es filius Dei olsa. Non es olunca Tanrı'nın oğlu değilsin. Non habes dona deorum. Habes sahipsin, non habes sahip değilsin. Neye sahip değilsin? Dedik ki az önce habe habere fiil akuzatif üstünde çalır. Neye sahip değilmiş? Deorum dona. Dona'yı az önce görmüştük. Nedir bu dona deorum?
Tanrıların armağanlarını
Heh, tanrıların armağanlarına sahip değilsin. Çok güzel. Tanrıların armağanlarına sahip değilsin. Yani arkadaşı bunun tanrısal kökeninden şüphe ediyor ya. Non vero est tua fabula. Bakın yine bir verbum copulativum. Bir şey değil. Non est değildir diyor. Non est. Bakın üçüncü tekil kişi değildir. Non vera est gerçek değildir. Bu verus, vera verum sıfatı gerçek, hatta doğru anlamında. Doğru değildir de diyebilirsiniz. Gerçek değildir de olur. Tua fabula neymiş gerçek olmayan? Tua fabula.
Bu hikaye hikaye.
Evet, senin hikayen. Tua fabula. Fabula hikaye. Tuus, tua, tuum senin anlamında. Senin hikayen gerçek veya doğru değildir diyor. Devam edelim. <clears throat> Yani senin tanrısal kökenin hani gerçek değil. Çocuğu gaza getirecek. Magna ira Phaetontem movet. Şimdi önce yükleme bakarsak böyle cümlelerde her zaman önce yüklem bulunmalı. Movet
harekete geçirir.
heh, harekete geçirir. Çok güzel. Moveo, movere, movi, motum. Harekete geçmek, geçirmek. Yani harekete geçirmek. Burada harekete geçirir gibi. Neymiş harekete geçiren? Tekil özne lazım bize. T ile bitiyor çünkü.
Magna ira, büyük öfke.
Büyük öfke movet. Magna ira movet. Neyi öf- e, harekete geçirir?
Öfke.
Phaeton'u harekete geçiriyor. Dikkat edin, bunu akuzativus halinde. Tabii üçüncü çekim henüz görmediniz ama sonunda M var. Hani oradan da çıkarabilirsiniz. Göreceğiz ama daha sonra. Büyük bir öfke Phaeton'u harekete geçiriyor, kışkırtıyor. Irrito irritare fiili vardı ya, aynı onun gibi aslında. Kışkırtma anlamı da var. Şunları bir silelim. Evet. Sonra nerede kaldık? Ha, iki nokta üst üste. Filius Dei sum Phoeba, Phoebe da signum. Ne diyor burada?
Ben Tanrı'nın oğluyum. Ey Phoebus, işaret ver.
Ah, çok güzel. Ben Tanrı'nın oğluyum. Dei sum filius. Dei Tanrı'nın oğluyum. Olmak fiili birinci tekil kişi present zamanda. Nominativus ve genitivus. Phoebe, ey Phoebus, da signum işaret ver diyor. Ve orada tırnağı kapatıyor. Sonra vocat Phaeton. Şimdi burada bu hani konuşmayı açıklıyor. Phaeton seslenir, bağırır gibi. Phaeton ben Tanrı'nın oğluyum, ey Phoebus bana işaret ver diye bağırır, diye seslenir diye de çevirebilirsiniz bu ikisini. Evet, devam edelim. Phoebus puerum auscultat et sine mora volat de caelo. Şimdi burada yükleme bakıyoruz. Ne var? Bir adet auscultat'ımız var yüklem olarak. Şurada bir volat var.
Volat var.
Evet. Yani iki tane eylem var, iki tane cümle var gibi düşünelim. Şimdi ikisinin de öznesi Phoebus. Bakın Phoebus auscultat, Phoebus volat. Ausculto, auscultare dinlemek demek arkadaşlar. Kulak vermek.
Hmm.
Birinci çekimden kulak vermek. <clears throat> Phoebus oğlana kulak verir. Bakın akuzativus niye? Kulak vermek fiili akuzativus türüne çalışır. Ve et sine mora. Bu bir deyimdir, kalıptır diyelim. Sine artı ablativus kullanılır meksizin, meden anlamında. Gecikmeksizin sine mora. Bir deyimdir. Gecikmeden. Volat de caelo. De caelo
Gökyüzünde uçar.
gökyüzünden uçar. Bu biraz <clears throat> gökyüzünden uçar gibi, den gibi. D'nin o anlamı da var demiştik. D artı ablativus. Volat uçar. Yani gökyüzünden uçar, gider gibi. Ve devamında diyor ki Tırnak içinde o mi fili quid desideras Phoebus rogat. Bakın yine şu vocat Phaeton gibi sözden sonra o sözü ne olduğunu anlatıyor. Yani Phoebus sorar diyor. Rogo rogare sormaktı birinci çekimden. Phoebus diye sorar diye çevireceğiz. O mi fili quid desideras. Desidero desiderare arzulamaktır. Birinci çekimde.
Desire.
Ha. Peki bu cümleyi nasıl çevirebiliriz tırnak içindekini ve dışındakini?
Ey benim oğlum, neyi arzuluyorsun, diye sorar Phoebus.
Heh, çok güzel. Evet, aynen böyle.
Evet.
Ne arzuluyorsun? Ne istiyorsun? Quid. Ve sonra bakın tırnak içinde devam ediyor. Pecuniam sapientiam vitam sine curis.
Para mı?
Çok güzel. Sapientiam. Bilgelik mi? Vitam sine curis. Sine yine geldi. Sine dediğimiz gibi
Sız, sız, siz.
evet. Sine curis
Devasız hayatı mı?
ha, dertsiz, kaygısız, kaygıların olmadığı, çoğul, evet.
Dertsiz hayat. Evet. Kaygısız.
Kura. Kura dert. Kura. Dert, kaygı. Kaygısız bir yaşam mı? Kaygıların olmadığı bir yaşam mı? Burada çoğul olduğu için kaygıların diyorum. Yoksa tekil olsaydı, sadece sine cura olsaydı kaygısız, dertsiz bir yaşam mı diye çevirirdi.
Hocam biz e, e, peküne hep para diye çeviriyoruz ama onu acaba mad, maddiyat diye de çevirebilir miyiz? E,
Tabii zenginlik anlamı da var.
ha, neden onu söylüyorum? Biz hukukta e, mesela şey deriz, mesela maddi tazminat pecuniary damages deriz. Mesela manevi tazminat non-pecuniary damages deriz. Yani orada hep bizde hep şeydir o maddi, hani daha farklıdır. Hani acaba
Tabii tabii ki. Çok haklısınız. Bu aslında zenginlik, mal varlığı, mal e, anlamına da geliyor.
evet.
Yani biz kolayca hani söylemek için para diye söylüyoruz.
Heh, evet, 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 evet.
Ama bu şeydir. Ve enteresandır, biliyor musunuz? Bu nereden geliyor biliyor musunuz bu kelime? Pekus'tan geliyor. Pekus sürü demek.
Ben
Pardon, sesiniz gitti galiba.
evet hocam, tamam.
Sesiniz bir şey dediniz ama duyamadık.
Pardon, pardon.
Ne dediniz?
Olsun, olsun. Yok, yok hocam, bir sorun yok. Bir, bir ses kesildi olsun.
Şimdi bu pekus, pekudis dişil bir isim. Hayvan sürü anlamında. Hem hayvan hem sürü anlamında.
Sürü hayvanı gibi. Yani şöyle diyelim. Hatta pecus pecudis hayvan diyelim. Bir tane hayvan. Bir de pecus pecoris var. İkisi de üçüncü çekimden. Bakın birisi dişil, birisi cinsiz. Bu da sürü demek. Yani e, çok enteresan. İşte çok dikkatli olmak lazım. O yüzden diyorum genetivusunu yazma konusunda. Bakın iki tane pecus var. Pecus ama genetivusu pecudis olan pecus hayvan demek. Genetivusu pecoris olan pecus ise o hayvanın dahil olduğu sürü demek. Ve pecunia kelimesi de buradan geliyor. Paradan. Niye? Çünkü eski çağlarda değil mi? Para <coughs> ve mal varlığı, zenginlik ölçüsü hayvanlardı. En azından çiftçi geleneği olan Roma'da. Pecunia, pecudes, peculium şeklinde bunun arkaik kullanımları da var. Ama Barış Bey çok güzel uyardı. Evet, para, yani zenginlik mi istiyorsun diye de çevrilebilir. Bu anlamı da var. Respondet Phaeton. Bakın burada şu şuna dikkat edelim. Bakın burada bu sefer hani ne dediğini önce söylemiş. Phaeton cevap veriyor.
Cevap veriyor.
Ve cevap veriyor. Neymiş? Habenas habere. Et currum solis agere desidero. Desidero. Bizim şimdi bakın burada ne var biliyor musunuz? Şunları bir kere bir silelim de. Şunlar kafa karıştırıyor çok fazla. Gözümüzü alıyor. Şunları bir sileyim ben. Şimdi bakın arkadaşlar. Habenas habere et currum solis agere desidero. Desidero az önce zaten yazmıştık. Arzuluyorum.
Arzulan.
Evet. Burada şimdi dedi ya ne arzuluyorsun, ne istiyorsun diye. Quid desideras. Şimdi cevap veriyor. Arzuluyorum. Şimdi biz arzulamak, istemek gibi fiilleri bir infinitivusla kullandığımızda o şeyi yapmayı istiyorum gibi kullanabiliyoruz. Yani habena bu arada dizgindir. Habenas habere desidero dizginlere sahip olmak istiyorum, dizginleri tutmak istiyorum gibi. Türkçe'de de böyle söylemez miyiz? İşte sevmek istiyorum, yapmak istiyorum, gitmek istiyorum gibi. Aynı. <coughs> Pardon. Dizginleri tutmak ve currum solis agere güneşin, evet,
Güneşin arabasını sürmeyi arzuluyor.
evet arzuluyorum. Burada currus arabadır. <coughs> Solis de arkadaşlar sol solis, sol solis maskülinin ismi güneştir.
Evet.
Solis
Latince'de de hocam pardon. Şey, İspanyolca'da hep hocam sol.
güneş. Öyle mi? İşte bakın geçmiş birebir.
Evet.
Güneşin arabasını agere yapmak istiyorum. Agere de sürmek burada. Agere çok böyle farklı anlamları olan bir fiildir. Üçüncü çekimden bir fiil. Çok kullanılır. Burada işte sürmek. Yanındaki unsurlarla anlamı değişen bir fiildir. O stulte puer. Şimdi şeyin cümlenin sözünün dışına çıkıyoruz. O stulte puer. Burada anlatıcı söylüyor bunu. Ey aptal evlat, oğul. O stulte puer. Malum est tuum consilium. Malum est tuum consilium. Ne diyor burada?
Senin kararın kötüdür.
Senin kararın kötü, senin planın, tasarın kötü. Çok güzel. Non debes officia deorum desiderare diyor. Yani debe offici, efendim,
Ha, tanrıların işlerini arzulayamazsın.
tanrıların yükümlülüklerini, görevlerini, işlerini isteye, istememelisin. Debeo yükümlülük bildiriyordu, zorunluluk. İstememelisin. Phoebus filium monet sed. Bu arada bu officia, onu yazalım. Officium, officii cinsizdir. Yükümlülük, görev, ödev. Ofis kelimesi de buradan gelir. Burası ne oldu böyle ya? Ne oldu? Evet. Dikkat edin, bu görevlerini, ödevlerini tanrıların genitivus pluralis, accusativus pluralis, neutrum. Phoebus filium monet. Phoebus oğlanı ne yapıyor?
Uyarır.
Uyarır. Sed puer magna pericula non videt.
Ama oğlan büyük tehlikeleri görmez.
Non videt. Görmez. Dikkat edin bakın. Filium magna pericula. İkisi de akuzativus halde arkadaşlar. Niye akuzativus halde? Çünkü bu fiiller, yani burada moneo fiili akuzativus tümleç alır. Burada video videre fiili yine akuzativus tümleç alır. Equivalent. Yani burası çok güzel bir cümle. Şöyle işaretleyelim. Equivalent non valet Phaeton.
Equus neydi?
At mıydı hocam?
At. Equi?
Atlar güçlüdür ama fayton güçlü değildir.
Heh. Güçlü değildir. Çok güzel. Atlar sağlam ama onu onları kullanacak olan fayton sağlam değil. Güçlü değil. Çok güzel. Dikkat edin. Equus at demek. Equus, equi, at. Currus, currus, sine vero magistro errat in caelo. Yine bakıyoruz. Bir errat var. Neydi errat, hatırlayan var mı?
Hocam yanılmak ama burada yolunu kaybetmek anlamında.
Bravo. Yolunu kaybeder, başıboş dolaşır. Nerede başıboş dolaşır? Biraz farklı çözelim.
Gökyüzünde.
Gökyüzünde. Çok güzel. Sine vero magistro.
Gerçek bir yönetici olmadan.
Ö,
Heh, atı kullanan olduğu için sürücü diyelim.
Gerçek bir sürücüsü olmadan.
sürücüsüz.
Evet, sürücüsü, gerçek bir sürücüsüz.
Sürücüsüz.
O tabii burada gerçek olduğu için gerçek bir sürücüsüz tuhaf oluyor. Gerçek bir sürücüsü olmadan araba gökyüzünde böyle başboş dolaşır. Bir oraya gider, bir buraya gider. Errat budur. Erre errare fiili. Zaten hata yapmak, yanılmak anlamı da buradan geliyor. Böyle bir oraya gidiyorsun, bir buraya gidiyorsun. Nereye gittiğin belli değil. Belli bir yerde sabit değilsin. Erro errare. Bu zaten error falan var İngilizce'de biliyorsunuz. Quid videmus diye soruyor şimdi. Quid ne görüyorsunuz?
Ne göreceksin?
Ne görüyoruz?
Diyorsun.
Ne görüyoruz? Biz ne görüyoruz? De caelo cadit Phaeton.
Phaeton gökyüzünde düşer.
Çok güzel. Phaeton gökyüzünden kadit düşer. De caelo den anlamında da hani kullanılıyor. Sadece üzerine hakkında değil. Gökyüzünden düşer Phaeton. Kado, kadere, kadit düşer. Kado, kadere, çekidi, kasum. Bu biraz farklı bir fiil. Düşmek. Nasıl yazdım? Düşmek. Ölmek anlamı da var bunun. Yani öyle düşüp ölmek gibi. O mala fortuna.
O ne, ne kötü bir talihtir.
Evet.
Tabii burada artık ey gibi değil. Yani ey kötü talih de diyebilirsiniz tabii ama hani biraz burada bir hayıflanma var. Ne kötü bir talih gibi.
Evet.
Ey kötü talih gibi. Evet. Phaeton'un trajik öyküsü bu. Yani bu öykü aslında öyle bilmediğiniz işlere karışmayın anlamında bir öykü. Ee, bulaşmayın, başınız belaya girer. Phaeton gibi düşersiniz diyor. Zaten bizim Türkçemize de geçmiştir Phaeton.
Ölçülü.
Ölçülü olun diyor. Evet. Modum değil mi? Tenere debemus. Peki arkadaşlar sorunuz var mı?
Hocam ben bir şey soracağım da.
Tabii buyurunuz tabii.
Hocam Yunanca'da şey paidevo öğretmek, eğitmek fiilinin Latince en iyi karşılığı nedir?
Neyin? Faydo?
Paidevo öğretmek, eğitmek.
<coughs> Yani dokeo fiili olur.
Okey. Tamam.
Evet. Şöyle yazalım.
Teşekkürler hocam.
Doceo, docere, docui, doctum. Öğretmek. Yani zaten doçent kelimesi falan da buradan geliyor. Yani resmi okuldaki e, öğreten kişi.
Hmm.
Yunanca'daki didasko fiili vardır. Didasko. Onunla da alakalı gibi. Disko fiili vardır bir de öğrenmekte değil mi? Dokeo çok önemli.
Ho- Hocam Yunanca ders veriyor musunuz?
Yok. Yunancayı Yunanca uzmanları versin. Yani benim Yunancam var tabii. Çeviri de yapıyorum ama prensip gereği onu yapmıyorum. Çünkü benim asıl uzmanlık alanım Latince. Peki arkadaşlar. Teşekkür.
Hocam benim de bir sorum var ama.
Buyurun. Tabii ki buyurun.
Hocam İtalya'da tarihi kaynaklar ne zamana kadar Latince yazılıyor?
<clears throat> Yani şöyle düşünelim. Aslında Rönesans'ta e, Latince'nin yeniden doğuşu söz konusu. Yani öyle Rönesans'a kadar her şey Latince hani diye bir şey yok arkadaşlar. Yani o yüzden İtalyan tarihiyle Roma tarihi aslında bir ölçüde birbirinin içine geçmiştir. Rönesans'a kadar Latince'nin etkisi var ama hani yerel dil olarak artık İtalyanca kendini göstermeye başlamış durumda. Dolayısıyla e, klasik işte şeyler hariç, akademik metinler hariç, yani üniversitelerdeki metinler hariç, kilise metinleri hariç Latinceyi pek göremeyebiliyorsunuz halkın dilinde.
Dolayısıyla hani metin olarak elimizde bulunan metinlerin hem İtalya'da olsun, İspanya'da olsun, Almanya'da olsun veya diğer yerlerde olsun, Orta Çağ'dan sonrasını söylüyorum. Daha çok Latince olmasının nedeni bu üniversiteler arasında ve alimler arasındaki yazışmalar, bilgi paylaşımlarına dahil olma isteğinden kaynaklanıyor. Yani bu günümüzdeki İngilizcenin durumunu andırıyor. Yani biz burada Türkçe konuşuyoruz, Türkçe kitaplar yazarız, makaleler yazarız, her şeyi Türkçe yapabiliriz. Ama dünyaya seslenemiyoruz. Yani burada konuşuyoruz Türkçe, bizim aramızda kalıyor. Dünyaya seslenebilmek için İngilizce yazman lazım ya. Akademide de bu böyle. İşte Latince'nin öyle bir etkisi var orada. Aynı yani. Bir dünya dili olarak varlığını sürdürüyor. O yüzden Rönesans'ta yeniden diriliş, Petrarca ile birlikte yeniden e, dirilişe kadar evet dini metinler var. Evet bazı e, şeyler var ama asıl her alanda Latince metinleri görmeye başladığımız dönem Rönesans dönemidir. Din dışındaki. O yüzden onlara işte e, özel bir önem atfediyoruz. Oysa Jacques Le Goff'un kitabına da bakarsanız Orta Çağ ile yani o tarihi dönemleri ayırmak mümkün mü falan diye bir kitabı var onun. Şimdi tam başını hatırlamadım. Güzel bir kitap. Tarihi Orta Çağ ve Rönesans'ı birbirinden hani ayırmak çok zordur aslında. Biri bitip diğeri başlamıyor. İç içe geçmiştir. Zamanla böyle hani eğilimler değişiyor. Ama Latince bilmenin en önemli yönü bence bana kalırsa o kültürü, Batı kültürünü anlamaktır. Yani Petrarca Latince metinleri görünce, Cicero'yu görünce veya Dante Vergilius'un Latincesini okuduğunda çok büyük heyecan duyuyordu. Dolayısıyla sen Vergilius'un Latincesini anladığında Dante'yi de anlamak için adım atmış oluyorsun. Çok enteresan bir şey. Çünkü taşıyıcı kültür olma hüviyetinde. Mesela Yunanca öyle değil. Yunanca öyle değil. Öyle bir taşıyıcı kuvveti yok Yunanca'da. Çünkü araya bir Roma şeyi girmiş. Taşıyıcı kültürü girmiş. Peki arkadaşlar, teşekkür ederim. Ee,
Hocam bu arada teşekkür ederim cevapladığınız
İyi pazarlar hocam. Sağ olun.
pazar rica ederim. Görevimiz. Kendinize iyi bakın. Ben de size iyi pazarlar diliyorum.